Skips mi? Hot Kids on. Oha. Oha. Bol şans diyelim. Karşımızda bir sapık var. Sübyancı var. Atalım şunu. Keyfine bakarım. O o o on level. İnsanlık dışı bir yaratık var karşımızda. Yani insanlık dışı. Yani bizim tarafta da amacı Pekka'nın canı yarıya kadar düşsün. İstediğim o. Yani yarının altına düşsün, gördüm Pekka. Sağdan Pekka'yı ah be ah be. Evet, çok güzel. İyi atlarsan belki bir şeyler olur. Çok güzel atladı bu arada, Allah var. Solu verdi. Sağ neyin var peki? Aleru. Hadi lan hadi. Yok, yetemedi yetere kadar. Ben yeter diye bekliyordum. Güzel. Ona Pekka tekrar çevirsek mantıklı değil. Şöyle yapalım. Evet, işte bu tehlikeli çünkü on iki on level on on dile kolay, hepsini iki atacak. Bakalım kule neler yapacaksın. Güzel. Sağdakiler neredeyse aynı art değil artık. Artık hiçbir şey eskisi gibi değil. Güzel gitti, onunla vurdu. Çok iyi. Harika, birinin alması harika oldu. Muazzam. Atak kartı sadece fıçıysa o adamı çok rahat savunuruz. Bir kez daha koçbaşı attığım an tamamıyla iksir zararına girecekmişim gibi hissediyorum. Çünkü iskelet ordusu var. Oo, o adam bir iskelet ordusu atacak. Ve ben tamamıyla dört iksiri çekmişim gibi olacağım. Aynen öyle. Ama iyi tarafına bakalım. Dönüşte hemen şöyle bız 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 bız. Hop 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 hop. Muazzam. Muazzam. Hala yirmi yedi saniye var. Güzel. Gör gör şeyi gör. Harikasın. Harikasın. O yetmez. Hadi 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 alın artık. Yani tamam yetmez dedik de illa ölmesine gerek var mı? Bence de yok. Arkaya bir şey gelecek. Oo. Çok iyi, çok iyi. O oradan savunduğu yerde ki savunamayacak biliyorum ben. Son anda çarpmasına da son iksirleriyle şöyle çılgınlar gibi oradan hem bız hem de şunu atar isem çok iyi. Oğlum tabii ki de bravo oğlum, ne sandın? Vallahi önüne gelen kartı ataraktan böyle oyunu kazanamazsınız kardeşim, öyle bir şey yok. Gelecek, gelecek. Şöyle bak. Ben bunu yapmadım ilk başta da. Çünkü yetmez diye düşünüyordum. Yetiyormuş lan. Gel şimdi birinci gelecek. Uf, birinci arkaya mı saklayacaksın? Ne sen bana zeki olamazsın bence. Zekiymiş. Değilmiş de aslında. Hadi hadi aslanım hadi. Oo. Gene her şeyini attı. Sağdan ne atacağımı çok iyi biliyorsun. Hop hop hop. Bir de şuradan tam ağzının içine. Muazzamsın. Oy, ta nereden vuruyor lan? Hele Hukako'ya bak sen. Abo. Abov ki ne abov. Durmam. Beni bilirsin, ben durmam. Dur, Allah duranı sevmez çünkü. Devam ediyorum hala. He bak, bızı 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 yakaladık da on tane karta vuruyor zaten. Gel. Gel. Hop şakkudu. O ne lan? Oğlum soldan atsana. Sevindim. Hoşuma gitti. Kimse görmedi. <gasps> Güzeldi. İyi oyundu kardeşim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.